Merhaba arkadaşlar. Bugün on iki Haziran iki bin yirmi iki Pazar. Bugün sabah erken geldim arılığa. İlk defa saat beşte evden çıktım. beş buçuk altı gibi buradaydım. Şu an saat sekize geliyor ve yaklaşık iki saattir, bir buçuk saattir arıları kontrol ediyorum. Burada bir kovanımıza kat attık. Öndeki katlımı kontrol ettim. Ana yüzüklüğü kontrol ettim. Bölmeyi işte bu şekilde devam ediyoruz arılara bakmaya. İşlerimizi bitirip döneceğiz inşallah. Şimdi bu yılın bölmelerini kontrol ediyorum. Bu bölmelerden ben katlı kovanlarıma destek yapıyorum. Yani bunlar zaten bölme. Bu sene bal alamayacağız. Analar yeni olduğu için güzel yumurta atıp kapalı yavru yapıyorlar. Biz de ondan istifade ediyoruz ve kapalı yavruları çoğaldıkça alıyoruz. Katlı kovanlara bal için destek veriyoruz kapalı yavrularıyla. Şimdi bu kovanımızı bir açalım. Kovanımız ne yapmış? Gelişmesi nasıl? Normalde bu şu an altı yedi çıtaya dayanırdı. Ben bundan iki sefer herhalde kapalı yavru aldım. iki, dört, beş çıta, yani yedi sekiz çıta olurdu. İki sefer kapalı yavru aldım. Başka kovana destek verdim. En son geldiğimde hampetek koymuştum. Hampeteğe daha koyalı iki gün oldu. Cuma günü koymuştum. Evet. Salkım yapıp kabartma işlemine başlamışlar. Birkaç güne kabartırlar. Bal akımı da var. Kabartma yanından sıkıntı olmaz. Çünkü tarlacıları var bayağı. Şimdi ana arımızı bulacağız. Ana arımızı bulacağız ve ne yapıyor? Kontrol edeceğiz. Yumurta düzenine bakacağız. Günlük yumurta atmış mı ona bakacağız. Günlük yumurtaları çıplak gözle ben göremiyorum. Gözlerim o kadar iyi değil. Şöyle bir mercek getirdim. Mercek yardımıyla bakıyorum. Henüz burada yumurta yok. Çıtanın diğer tarafına bakıyoruz hemen. Mercekle bakmak daha garanti oluyor. Yumurtaları görebiliyorum. Evet.
Burada da henüz yumurta yok. Bal çekmişler. Evet. Bu petekte de yumurta yok. Anamız gelmemiş buralara. Bunu yeni kabarttılar. Evet. Bunda günlük yumurta yok arkadaşlar. Mercekle bakınca daha da emin oluyorum. Hafiften bal çekmişler bazı yerlerine. Ama anamız bugün yarın gelecektir oraya. Bu da çünkü yeni bir çıta. Bunu da yeni kabarttılar. Bunu da kabartacaklar. Bakalım bu çıtamızda ne var? Evet. Bu çıtamızda şöyle paket kapalı yavrumuz mevcut. Diğer tarafı da paket olmaya yaklaşmış. Burada bakalım ana arımız var mı? Anamızı daha henüz göremedik. Görürsek size de göstereceğiz. Güzel bir çıta. Paket yavrulu. Diğer bir çıtaya geçelim hemen. Bakın şu mübarekler arkadaşlar. Buraya bal damladı kaldırdığım çıtadan. Bakın nasıl toplanıp hemen balı yiyorlar. Yediler, hemen balı kaldırdılar arkadaşlar. Yukarıdan bal damlamıştı. Gösterebildim mi bilmiyorum. Telefon biraz bulanık oldu ama. Evet, karşıdan güneş vuruyor. Belki gözükmüyordur. Şu tarafa alayım ben kamerayı. Karşıdan güneş vurduğu için. Şu tarafa alalım. Sanki biraz daha. Evet. Bu şekilde bakmaya devam edelim.
Şimdi bu çıtamızı kaldıracağız. Ana arımızı henüz göremedik. Bura polen, bal bloke olmuş. Şöyle göstereyim. Polen, bal blokesi olmuş. Bu taraf, diğer taraf kapalı yavru komple. Alt tarafında bal çekmişler. Buldukları boşluğa bal çekiyorlar. Şu an bu bölgede bal akımı çünkü başladı. Ayçiçekler açtığı için anamızı henüz göremedik. Son çıtaya geldik arkadaşlar. Arının yoğunluğu güzel. Yavrular çıkmış. Hemen son çıtasını kaldıralım. Ana arı bazen burada oluyor. Bakalım görebileceğiz mi? Şöyle göstereyim. Belki de siz görürsünüz ana arıyı. Siz de bakın. Ben göremiyorum şu an. Evet. Sanki buraya günlük atmış. Hemen bir kontrol edelim. Anamızın günlüğünü. Evet, burada günlük yumurta var. Arkadaşlar. Mercekle bakıyorum, daha emin oluyorum. Anamızı göremedik. Diğer tarafa bakalım. Güzel yoğunluk var. Çok sıcak Adana. Şu an saat sekiz ama yanıyor. Ana arıyı göremedim. Çok yoğun. Güzel, sakin, uysal bir arı. Çok saldırgan değil şu an için. Yani arıya iyi bakarsan, iyi davranırsan o da saldırmıyor arkadaşlar. Bunu öğrendik.
Göremedik arkadaşlar anaarıyı. Evet, bura full günlük yumurta. Ana bırakmış. Komple bırakmış ana buraya yumurta. Ana da buralarda olabilir. Çünkü yumurtalar çatlamamış daha. Ya da bırakmış gitmiş. Evet, komple yumurta. Arkadaşlar şöyle gözüküyor mu mercekle size de göstereyim istiyorum. Komple yumurta gördüm ben. Evet, bu çıtamızı da koyalım. Anamızı göremedik maalesef. Ama günlük yumurtalarımızı gördük. Analar boyalı olmadığı için çabuk bulamıyoruz. Ben de anaları boyamıyorum. Yani bilmiyorum, boyamayı da düşünür müyüm? Boyansa iyi olur belki ama ben daha onu yapamıyorum. Son bir kez öyle kısaca kaldırıp çıtaları geri yerine koyacağım. Arkadaşlar. Evet. Son şöyle çıtaları alıp kısaca anaya hızlıca bakıp geri yerine koyacağım. Anayı görürsem hemen göstereceğim.
Evet, anaarıyı göremedik arkadaşlar. Kovanımızı kapatıyoruz ama günlük yumurtalarımızı mercek yardımıyla gördük. Bu iyiye işaret. Anamız buralardadır. Belki kovan tabanına inmiştir bazen. Öyle duruyor. iki dört çıta normalde arı. Bir de kap, e, ham peteği var. Bu şekilde kovanı kapatıyorum arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Arımız güzeldi. Artık mercek vasıtasıyla da günlük yumurtaları daha net görüyorum. Daha önce çıplak gözle görmeye çalışıyordum. Göremiyordum. Böyle daha iyi oldu. Başka bir arıcılık videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.